Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiçek pazarına gittim ve bu güzellikleri aldım arkadaşlar. Öğretmenler Gününe özel harika indirim uygulamışlar ve bunlar sezon sonuna girdiği için ellerinde kalan çiçekleri yarı fiyatına verdiler arkadaşlar. Ve ben de birkaç tane almak istedim. Yani bundan sonra ağaç fideleri ve şeyler gelecek, ağaçlar falan gelecek. Çiçekler olmayacak. O yüzden şöyle indirimden birkaç tane güzellik seçtim ve aldım. Şöyle bir tane beyaz antoryum aldım arkadaşlar. Bende kırmızısı var. Ve şöyle iki tane dikenler tacı aldım. Bundan isteyen çok müşterim var. Çoğaltma yapacağım. Ve şöyle iki tane gül aldım. Bunları oğlum çok beğendi. Bunları oğlumun odasına koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzeller. Boyutları çok büyük değil ama çok uygun fiyata aldım. Evet, şimdi çiçek pazarımıza gidelim ve Öğretmenler Günü'ne özel ve sonbahar kapanışıyla beraber hangi çiçekler indirimde ve neler var hep birlikte gezelim bakalım. Gaziantep Fidancılar ve Çiçekçiler Toptan ve Perakende satış yeri burası. Şöyle fidan pazarı diye de geçiyor. Burada 8-9 tane dükkan var ve şöyle her birinde ayrı güzellikler var. Birinci dükkanla başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dikenler tacı, iki tane burada ama dolu dolu saksılar, gayet güzel boydalar ve gayet güzel yapıdalar. Havalar soğuyunca şöyle kenarlara, köşelere alınan çiçekler var. Burada hava sıcaklıkları biraz düştü ve hemen hemen 4 gündür de yağmur yağışı var. Bugün hava çok güneşli ve gayet güzel arkadaşlar. Şöyle çiçek pazarına bir uğramak istedim. Öğretmenler Günü'ne özel gelen çiçekler var. Burada minyatür güller var. Bunlar 100 liraydı. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel ve canlı durumdalar. Bunlar dışarıda olan çiçekler arkadaşlar. Şöyle kırmızısı, pembesi ve sarısını getirmişler. Gördüğünüz gibi gayet güzeller. Bundan bir tane oğlum sarısından, bir tane de pembesinden beğendi ve aldık. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzeller. Evet, renkleri bu şekilde. Pembenin canlılığına ve güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller. Saksı değişimini bu hafta içinde hemen yapacağım arkadaşlar. Çok havalar soğumadan, soğuyunca tutmama gibi ihtimal olabilir. Saksı değişimini yapacağım. Birkaç gün evin ortamına alıştırmam gerekiyor sadece. Ondan sonra saksı değişimini de birlikte yapabiliriz. Hatta videosunu da paylaşabilirim belki. Evet, burada barış çiçekleri var. Saksılar dolu dolu ve fiyatları da 150 TL arkadaşlar. Buradan çiçek pazarından alan ve dükkanda satan birkaç yere uğradım gelirken ve orada fiyatlar çiçek pazarındaki fiyatların 3 katıydı neredeyse. Burada 75 TL, 70 TL, 60 TL olan kalanşolar bile orada 150-200 TL'den satıştaydı arkadaşlar. Buradan alıp kendi dükkanlarında Bayağı bir fiyat artışı yapan çiçekçiler de var. Öğretmenler Günü'ne özel artış yapanlar, indirim yapanlar var. Marketlerde indirimler başladı. Migros marketlerde %25 indirim başlamış arkadaşlar. Kalan çiçekleri indirime koyacaklarını söylemiştim. Yani tahmin etmiştim daha doğrusu. %25 indirim başlamış 21 Kasım itibariyle. Eğer almak istiyorsanız aklınızda kalan çiçekler varsa Migros marketlerden indirimden yararlanabilirsiniz. Evet, çiçek pazarında şöyle dolu dolu kasımpatılar 100 liradan, 150 liradan ve daha büyükleri de 170 TL'den satışta. Ve gördüğünüz gibi her renk, her çeşit kasımpatı var. Bu hafta Öğretmenler Günü'ne özel zincir marketlerde, Migros markette ve bazı çiçekçilerde, özellikle çiçek pazarındaki indirimler gayet güzeldi arkadaşlar. Bu indirimlerden ben de birkaç tane evde eksik olan çiçeklerimden aldım. Gayet güzel indirimli fiyatlarıyla da büyüteceğim inşallah. Evet, şöyle harika antoryumlar. Burada beyaz rengini getirmişler bu hafta arkadaşlar ve 200 liradan satıştaydı. Gördüğünüz gibi dolu dolu saksılar ve gayet güzeller. Kaktüsler, sukulentler, kasımpatılar ve birçok güzel salon çiçeği getirmişler. Satılanlar olmuş ve kalanlar da gayet güzel durumdalar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlara file içini geçirmişler arkadaşlar. Normalde bu şekilde değillerdi. Evet, gördüğünüz gibi hala Öğretmenler Günü'ne alışverişe gelenler var. Ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varlar. Evet, şöyle burada da kasım patılarının renklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Fileye geçirilmiş halde top top gayet güzel gelin buketi gibi durumdalar. Gayet güzel durumdalar. Şöyle size renklerini, boyutlarını göstereyim. Antoryumlar 200 liradan, 250 liradan satışta, boyutlarına göre değişiyor fiyatları. Evet, kasım patını çoğaltmak ve büyütmek istiyorsanız detaylı videolar kanalımda. Özellikle çoğaltma videosuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir bahçede veya bir arkadaşınızın evinde ise şöyle bir dalından böyle bir buket kasım patı yetiştirmek istiyorsanız çoğaltma videomu mutlaka seyretmenizi tavsiye ediyorum. Ve burada da şöyle salon çiçekleri var. Salon çiçeklerinden ben çekim yaparken şöyle almak isteyen müşterileri de görüyorsunuz. Hala Öğretmenler Günü'ne özel alanlar, öğretmenlerini sevindirmek isteyenler ve kendi evini almak isteyenler hepsi çiçek pazarımızı ziyaret ediyor arkadaşlar. Normal çiçekçilere göre şöyle %60 indirimli gayet güzel perakende ve toptan satış yaptığı için çok uygun fiyatlarla çok güzel çiçekler getiren bir yer.
Evet, bu güzellikleri görmek harika. İlkbaharda ayrı güzellikler, yazın ayrı, sonbaharda ayrı ve kışında ayrı güzellikler geliyor. Bugün 23 Kasım ve Aralık ayına girmemize çok az bir zaman kaldı. Gördüğünüz gibi çiçek bahçesi resmen burası. Muhteşem çiçekler ve şöyle başka neler var hep birlikte bakalım neler gelmiş, hangileri satışta. Evet, bundan bir ay sonra burada çiçek bulmak pek mümkün olmuyor arkadaşlar. Birkaç tane kalanşo ve birkaç tane de kış çiçeği geliyor. Şöyle şimdi buranın bu güzelliği bir ay sonra olmayacak maalesef. Ama Nisan ayından itibaren burası gözümüzü gönlümüzü şenlendirecek kadar bolca çiçek geliyor. Tır dolusu çiçek geliyor arkadaşlar buraya. Evet, şöyle şu sarının güzelliğine de bakalım. Gördüğünüz gibi gayet güzeller. Burası sadece 75 TL arkadaşlar. Aradığımız bütün çiçekler burada mevcut. Her renkten, her çeşitten hemen hemen aradığımız bütün her şeyi burada bulabiliyoruz. Gayet güzel ve hesaplı bir yer. Yani başka bir yerden 2 tane alacağınız çiçekten buradan 3 tane 4 tane alabiliyorsunuz. Eğer sezon sonuna girdiyse de 5 tane bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan alıp kendi dükkanlarında satan çiçekçiler hemen hemen bunun 3 katına veriyorlar maalesef. Ama dediğim gibi burada gayet uygun ve gördüğünüz gibi saksı dolusu çiçekler sadece 100 lira, 150 lira, 75 TL bunun gibi fiyatlarla gayet güzel bir şekilde satışa sunulmayı bekliyor. Alanlar, evinde büyütmek isteyenler güle güle mutlu huzurlu günlerde büyütsünler inşallah. Evet, Migros'ta da 22-26 Kasım arası tüm çiçeklerde %25 indirim uygulanmış arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Evet, almak istediğiniz bir şey veya aklınızda kalan bir çiçek kaldıysa onu tekrar gidip alabilirsiniz. 4 gün geçerli olacak indirimden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisini vermek istedim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi burada da bolca kasım patı var. Kırmızı, pembe, açık pembe, şöyle turuncular gayet güzeller. Pembenin hemen hemen 4-5 rengi var galiba. Şöyle açık pembe, şeker pembesi. Şöyle çiçek yapıları farklı olanlar var. Pompona benzeyen var, katmanlı olanlar var. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve harika durumdalar arkadaşlar. Bahçeli bir eviniz varsa veya balkonda gayet rahatlıkla büyütebileceğiniz bir çiçek. Şöyle burada sıklamentler ve kalanşolar var. Sıklamentlerin de renkleri gördüğünüz gibi bolca rengi gelmiş. Atatürk çiçekleri var. Şöyle kalanşolar var. Bu kalanşolar İtalyan arkadaşlar.
Çiçek yapısı katmanlı. Şöyle gül gibi harika kalanşolar 75 TL'den satışta arkadaşlar. Atatürk çiçekleri de 100 TL'den satışta. Gördüğünüz gibi muhteşem güzellikler, hem uygun hem de gayet canlı ve güzel durumdalar. Şöyle sıklametlerin de renklerini sizlere göstereyim. Evet, burada da antoryumlar var. Antoryumlar her bir saksısı 200 TL'den satışta arkadaşlar. Kuzmanyalar da 150 TL'den satışta. Antoryumlar gördüğünüz gibi gayet sağlıklı ve canlı durumdalar. Ve burada da lilyumlar var arkadaşlar. Bunlar da 150 TL'den satışta. Bunlar da açınca şöyle üzerinde 7-8 tane tomurcuğu olduğu için açınca muhteşem bir görüntü olacaktır. Gördüğünüz gibi burası da dikenler tacı ve şeker begonyalarla dolu resmen. Evet, dikenler tacı bu şekilde 125 TL arkadaşlar buradakiler. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu pembesi ve şöyle burada da yine kalanşolar var. Kalanşonun renkleri ve çiçek yapıları bu şekilde. Bunlar yine ithal olanlar. Burası üçüncü dükkan bu arada. Gördüğünüz gibi dikenler tacına ağırlık verilmiş ve bayağı bolca dikenler tacı çeşidi var arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz gibi kuzmanyalar var. Kasımpatıların büyük ve katmanlı olan çiçekli olanlarından gelmiş. Bunlar 150 TL'den satışta. Burada da bolca kalanşolar var arkadaşlar ve şeker begonyalar var. Bunlar 75 TL'den satıştalar. Gördüğünüz gibi kalanşoların renkleri sarısı, pembesi, turuncusu, kırmızısı ve pembe renklerinin başka tonları da var. Gördüğünüz gibi dikenler tacından da bolca çeşit var arkadaşlar. Şöyle yaprakları büyük ithaller var ve yerliler olmak üzere dikenler tacından da çeşitleri bolca getirmişler. Gördüğünüz gibi saksı boyutları gayet güzel ve tam böyle üretmelik arkadaşlar. Bunlar da 150 TL'den satıştaydı. Evet, gördüğünüz gibi burada da başa kılıçları var, sansevieryalar. Burada da dikenler tacının yerlileri var arkadaşlar. Şöyle kırmızı renkli olanlar bu kasadakiler. Bunlar biraz boyut olarak küçük, 75 TL'den satıştalar. Gördüğünüz gibi kuzmanyalar, yaprak güzelleri. Yaprak güzelleri biraz havalar serinlediği için biraz bozulmalar olmuş. Burada da sıklametler var. Bunlar da 100 lira ve 125 lira arasındaki fiyatlarıyla büyüklüklerine göre değişkenlik gösteriyor. Şöyle pembesi, beyazı, yaprak formları gayet güzel. Şöyle çiçek yapıları da bu şekilde yumrulu ve soğanlı bir bitki arkadaşlar. Kışın açan ve yazın dinlenmeye geçen bir tür. Evet, şöyle bolca sıklament getirmişler. Gördüğünüz gibi gayet güzeller. Renk renk.
Evet, çiçek pazarımızı gezdik, gördük. Fiyatlarına, gelen çiçeklere baktık. Sezon kapanışına indirimleri gördük arkadaşlar. Öğretmenler Günü'ne özel gelen çiçekler ve sezon sonu indirimlerini görmüş olduk. Ve aldığım çiçekler var. Bunların saksı değişimini birkaç gün sonra yapacağım dediğim gibi. Evet, şimdi buradan sonra sizinle iki dükkana daha bakacağız ve oradaki fiyatları da sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çiçek pazarımız bu sezon bitiyor. İlkbaharda çiçek pazarından tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi diğer dükkanlara geçebiliriz. Evet, şimdi birinci dükkandayım arkadaşlar. Kalanşoları 150 TL'den satışa koymuşlar. Çiçek pazarında 70-75 TL olan kalanşolar gördüğünüz gibi 150 TL'den satışta burada. Renk renk güzel güzel kalanşolar 150 TL'den satışta. Şöyle boyutları çok büyük değil, hemen hemen aynı boyuttalar. Ve burada da içerideki çiçekler antoryumlar 350, guzmanya yine 300 ve saksılı çiçeklerde 150 ile 250 arasında fiyatları değişiyor. Evet, Öğretmenler Günü'ne özel paketleme yapmışlar ve 150 TL'den 200 TL'den kalanşolar satışta arkadaşlar. Kasımpatlar da 250 TL'den satışta ve burada gördüğümüz güller gördüğünüz gibi 200 liradan satışta. Çiçek pazarında aynı gül 100 liraydı arkadaşlar. Burada 200 liradan satışta. Evet, şöyle gülleri de sizlere göstereyim ve kalanşoların da. Bunlar yıldız kalanşo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembesi, kırmızısı, sarısı her rengi var. Bunlar 150 TL'den satışta. Şimdi ikinci dükkana bakalım. Evet, bu dükkanlarda şöyle Öğretmenler Günü'ne özel paketlemeleri yapmışlar. Fiyatları da ona göre biraz farklılık gösteriyor. Güller 200-250 TL arasında fiyatları değişiyor arkadaşlar. Kasım patılarda aynı şekilde 150, 200, 250 TL arasında değişiyor. Antoryumlar burada 300 liraydı. Salon çiçekleri de 250 TL ve 400 TL arasında değişiyor arkadaşlar fiyatları. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.